Merhaba, bugün sizlerle yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İşte yeni bir Clash of Clans bölümü. Şimdi bu neden dolmuyor? Doluyormuş. Birazcık bekleyelim. Bela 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 bela. Bela, bela, bela. Kim kime saldırıyor? Dur dur, daha yeni oyuna girdim. Ay mal lan bu. on dörde saldırmış. on dörde saldırmış. on üçe saldır saldır saldır. Ben on üçe saldıracağım. Arkadaşlar on üçün saflığını görmek ister misin? Bir dakika, neden alt? Ana ana güçsüzmüş. Dum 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 dum. Bir şey olmaz. Aslında şuraya bir tane alırım lan. Saldırıyorlar. Toksik. Bir dakika, eğleneceğiniz mi? Yenecekler tabii ya. Nereye gidiyorsunuz? Ana! Lan! What the? Ya internet gitti. Oğlum internet gitti lan. Üç yıldızımı verdi mi? Buradan kaç yıldız aldım? Hayır hayır, savaşıyor mu oğlum? Helal olsun lan. Şey yazacağım. Savaş üstüne de. Şimdi şunları bir toplayalım. Tamam. Şimdi burada klan savaşı hiç kimse yapmıyor. Ben neden adamlarımı harcadım ya? Tamam, bir klan savaşı yaptık.
Yapmıyor. Neden yapmıyor? Bir dakika, ne diyor? Ger- gerekli eğitim ban buna. Ya dur ya. Dur iki dakika. Hızlı eğitim. Gerekli eğitim binası, binasında inşa ediliyor. What the fuck? Seni kullanacağız artık. He, şey yapıyor. Benim iksir bitti. Dur, sorun var. Size saldırılarımı izleteyim. Birazcık şuna saldırdım. Bir dakika, bu kim? Ha, belediye binası dışarıda ya, onu saldım. Bir tane saldım bebeği. Bitti. Ondan sonra hepsini salmaya başladım. Şifa attım oraya. Oraya bir tane daha şifa attım. O şifayı niye attıysam. Burada otuzunu alabildim. Başkasını alamadım ya. O kadar. Size bir saldırımı daha sır, dur. S- saldırımı daha izleteceğim. Bakalım. Buna nasıl saldırmış? Bum bum. Belediye binasına girmişim direkt. Nereden belediye binasına girmişim? Bakalım bana saldıran oldu mu? Şu an üçümüzde üç yıldız aldık. kırk kişi ben başlattım tabii ki de. Bak. Benim bu oyun canavarı. Klan savaşı var. Araması başlattı. Şu ki Batu. Batu. Hmm, Batu çok güçsüz. Ben altıncıyım. Bana da bak. Ben şimdi bu duvarları basacağım. Aslında benim köy düzenim böyle değil. Bakın. De köy düzenim. Burada iki yer var ama burada Böyle. Arkadaşlar benim köyümü sevenler varsa yorumlara yazsın. Sevdim ya da sevmedim bu iğrenç bir köy düzeni. Köy düzeni sevdiyseniz kullanırım ama sevmediyseniz ben başka bir köy düzeni yaparım. Yani ama ben bu köy düzenini seviyorum. Ben adamları mı bekleyeceğim iki saat? Niye bekleyeyim lan ben? Bir şeyler yaparız. Adam insafsız lan. Adam bana nelerle saldırmış. Bir barbar zombi ölmüş. Baksanıza ya. Ya beş seviyeli barbar kral nedir? Bir de öfke. Barbar kraldan gelme öfkesi yok. Öfke varmış. Yemiş beni yemiş. Tek attı ya. Size bir saldırımı daha izleteyim. Size malca bir saldırı izleteceğim. Şu var ya şu. Şu beni öldürdü ya şu ikisi. Şuna güzel saldırdım bak. Ben bu saldırıyı çok güzel yaptım. Hepsini alırdım da. İlk altın arası bastım. Girdim. Onu aldım. O ganimeti aldım. Aa. Şu ikisi bitirdi. Şu ikisi bitirdi ya. Ben ne yapacağım? Efes almış. Size bir tane daha buz büyücüleriyle saldırımı izleteceğim. Malcı. E ben buna niye saldırdım? Ben buna saldırmam. Buna birisi saldırmış. Size bir tane daha buz büyücülüğü izleteyim. Bu da yirmi beşini almış.
Bunlar savunmaya gidiyordu. Bunlar niye savunmaya gidiyor? Hepsi ne bitirdi biliyor musunuz? Şu ordu, şu ordu var ya şu. Ya bitirdi ya. Onlar olmasa ben şimdi bu köyü almıştım. Bana birazcık daha saldıranları izleyin nelerle saldırmış. Şu bakın. Şununla, şu orduyla beni yenememiş. Yenemez lan tabii yenemez. Hmm. Atıcılar var ya, resmen atıcılar var. Oğlum nasıl saldırmışsın? Atıcılar öldü. Bitti atıcıların işi. Bir tane o da öldü. Devler kaldı. Bunu yıkabileceğim mi lan sen tek başına? Birazcık zor. Hmm. Kara iksir sonra mı bastım? Kara iksir depomu bastım. Bir gö göster ama şimdi kara iksir sonrası. Tek ne kaldı benim madenimde? Dükkanda. Burada bir şey kalmamış. Kaynakta bu kalmış. Orduda barbar kral var. Barbar kral alacağım. O da evde hedefledim. dört binim var. Şunu aldım, şunu aldım. Şunu da aldım. Şunu çok zor aldım ya. Kara iksir sonrası nedir? sekizinci seviye köy binası istiyor. O zaman basayım. Parama bakın. sekiz yüz sekiz yüz elli istiyor lan. Arkadaşlar bu videoda çok bir şey yapamadık. Onun için özür dilerim. Çünkü ben klan savaşı yapmadan durmam. Biz her klan savaşında yeniliyorduk. Bunu yenmemiz lazım. Onun için ordumuz bitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar.